Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kek hazırlayalım. 3 tane yumurtamız var. Sarısı ve beyazı ile birlikte kabımın içerisine ben yumurtalarımı kırdım. 1 su bardağı toz şekerimiz var. Yumurtalarımızı çırptıktan sonra şekerimizi ekleyeceğiz. 1 paket vanilya ve kabartma tozumuz var. 1 su bardağı sütümüz. Bir miktar kuru üzüm ve cevizimiz var. Yumurtalarımızı güzelce çırpalım. Daha sonra toz şeker eklemesi yapacağız. Şimdi 1 su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Ve tekrardan karıştıralım. Karıştırmış olduğumuz harca 1 su bardağı da ayçiçek yağı ekleyelim. 1 su bardağı da sütümüzü ekleyelim ve tekrardan karıştıralım. Karıştırmış olduğumuz sıvı harcımızın içerisine un eklemesi yapalım. Bir paket vanilya ve kabartma tozumuzu da ekleyelim. Biraz daha unumuzdan ekleyelim. Çok fazla un eklemeyelim. Yoksa kekimiz pişerken çatlar ve hoş bir görüntü ortaya çıkmaz. Kekimiz için bu kıvam yeterlidir. Kuru yemişlerimde ben biraz un eklemesi yaptım, 1 yemek kaşığı kadar. Harcımızın dibine çökmemesi için. Sizler de bu tekniği kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar un eklemesi yapmanız yeterli olacaktır. Kuru üzüm ve cevizlerime un ekledim. Şimdi bunları da karıştıralım. Bu şekilde. Daha sonra kalıbımızı yağladım ve sade olan kısmı kalıbımızın içerisine döktüm. Diğer kalan harcımızın içerisine de 2 yemek kaşığı kakao ekledim ve karıştırdım. Bunu da kekimize döktükten sonra kekimizi pişirdim. Kekimiz soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri eledim.
Kekimizin dilimlenmiş hali videonun sonunda mevcuttur. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.